Gelişmiş ülkelerin yoluna baktığınızda, gittiği yola baktığınızda, bizim şu andaki politika dokümanlarına baktığımızda üreteceksin, iyi üreteceksin, kaliteli üreteceksin, katma değeri yüksek ürün üreteceksin, hem içeride tüketeceksin hem ihraç edeceksin. Öz bu. Bunu yaparsanız, konmuş olan hedeflerde beş tane rakam söyleyeceğim. O rakamları buradaki özellikle salonun çoğunluğunu dolduran genç kardeşlerimiz bir rakam var, onu hatırlarında tutarlarsa eminim ki tutacaklardır. İşte o zaman bizim topluluk olarak yapacağımız bütün çabalar ona e, yönelik olacak. Bu rakamlardan bir tanesi kaliteli üreteceksiniz, teknolojik üreteceksiniz, yüksek teknoloji üreteceksiniz, ihraç edeceksiniz. Bu ihracın sonunda da iki bin yirmi üçteki hedefi beş yüz milyar dolar olacak diyoruz ihracat. Bu bir. İki, araştırma geliştirme, ilaç ve eczacılıkta özellikle küresel bilgi paylaşımı diyor. Ben tabii oraya biraz soru işaretinden bakıyorum ama bunu yapmak istiyorsanız da yetişkin elemana ihtiyacınız var. Yetişmiş elemana ihtiyacınız var. Yetişmiş eleman da Ar Ge personeli olarak tanımlarsanız Ar Ge personeli sayısını şu anda yüz on yüz on iki bin civarında olan sayıyı üç yüz bine çıkaracağız. Bu da genç kardeşlerimizi ilgilendiren bir husus. Böyle bir eleman olursanız hem sektörünüzde hem de diğer sektörlerde iyi maaştan cebinize girecek para itibarına baktığınızda iyi maaştan iş bulacaksınız demektir. E bu da fena bir rakam değil, yine gençlerimizi ilgilendirme açısından. Bir başka rakam, özellikle yüksek teknoloji, orta üstü teknoloji ürünler sınıfına giren ilaç ve eczacılık sektörüne baktığımızda gayri safi milli hasıla içinde ayrılmış olan payın iki bin on üç rakamlarına yüzde sıfır nokta doksan beş, yani yüzde birler mertebesinde bunu yüzde üçe çıkaracağız demek. Öyle bir hedefimiz var. Asıl şimdi hepimizi ilgilendiren, bizim gibi elliyi devirmiş olanları, çocukları ve torunları açısından ilgilendiren ama beşinci sıradan itibaren baktığımızda arkadaki genç kardeşlerimizi çok ilgilendirecek olan bir rakam, kişi başı milli gelir dediğimiz milli gelir. yirmi beş bin dolar. Şu anda cebinizde on bir bin dolar var gençler. Önümüzdeki on yıl içinde bunun yirmi beş bin dolar olmasını istemez misiniz? Bunu istemenin yolu da sadece istemekten geçmiyor. Çalışmaktan geçiyor, üretmekten geçiyor ama ortanın üstü ve yüksek teknoloji ürünler üreterek çalışmaktan geçiyor. Sizin sektörünüzde bunun başat aktörlerinden bir tanesi, yüksek teknoloji ürün üretme sektörlerinden bir tanesi. Demek ki bu beş temel ekonomik göstergeye baktığımızda bizim O iki kişinin eli arasındaki olan hayatı rahat yaşayabilmek için üretmemiz ve satmamız gereken teknoloji ürünleri üretmenin yolundan geçiyor. Ama bu ne görüyorum, birçoğu buradaydı ama sadece iki üç tane sektörden arkadaşlarımızı, dostlarımızı görüyorum. Ne onların tek başına yaparak yapabileceği bir sektörün yapabileceği tek başına, ne üniversitenin ön sıralarda oturan öğretim üyelerinin yapabileceği iş, ne de sadece kamunun yapabileceği iş. Bu birlikte çalışmayı gerektiren bir husus. Birlikte çalışmayı gerektiren. Nasıl ki buraya değerli hizmetleri geçen hocamızdan başlayıp tüm organizasyon komitesinin çalışmalarıyla bütün sektör, bütün paydaşlar bir araya getirilmiş bir ürün çıkmış. O ürün de bu kongre. Diğer ilaç, eczacılık ve diğer sektörlerdeki tüm ürünleri üretebilmenin yolu da birlikte çalışmaktan geçiyor.